Enjektörümüz bitti. Kod verdi. Revizyonlu valf. Sonuçlarına geliyoruz. Tam gaz kırk iki nokta dokuz, geri dönüş yirmi dokuz nokta beş, emisyon on dokuz nokta altı, emisyondaki geri dönüş on altı, pilot bir nokta iki, pilottaki geri dönüş on bir, rolanti dört nokta sekiz, geri dönüş on iki, enjektörümüz hazır. Bu bizim kendi revizyonlu valfimizle yaptığımız enjektörümüz. Enjektörümüz kod verdi. Değerleri her şey güzel. Değerlerini gösterdim. Şimdi enjektörün mesafesine bakacağım. Eşleşme dediğimiz. Eşleşme yükselmiş mi yükselmemiş mi onu da göstereceğiz videolu bir şekilde.